Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Bugün bir çantanın dolması, bir asgari ücretin yaklaşık %30'una tekabül ediyorsa, bugün bu ülkede çocuklar yeni eğitim öğretim yılına başlarken ve devamında yine aç kalacağız endişesiyle eğitim öğretimine devam etmeyle ilgili bir duyguyla başlıyorsa, bunun temel sebebi ve temel sorumlusu mevcut hükümet politikalarıdır. Devletin ve ekonominin %2 büyüdüğüne dair hamasi nutuklar çekerken bu büyümeden yoksul emekçi halka, yoksul emekçi halkın çocuklarına refah payı adı altında gösterilmesi gereken taleplerimize kulak tıkayanlar, sermaye gruplarına yüzlerce milyon dolarlık teşvikler, faizlere 117 milyar dolar 2025 için değerli arkadaşlar, 117 milyar dolar kaynak ayırmayı biliyorlar. Bu noktada talebimiz çok nettir. Eğitim Sen olarak bu ülkenin geleceğinin temel yapı taşlarını belirleyicisi eğitim emekçilerinin ve öğrencilerin ve velilerin, yani eğitim bileşenlerinin tamamı açısından kamusal bir eğitimin, parasız bir eğitimin ve eğitime ayrılan bütçenin ayrılmasıyla ilgili yetkilileri bir kez daha sorumluluğa davet ediyoruz.
Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz.
Şunu hiç unutmamak gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu memleketin kaynaklarının aktarım organları itibariyle piyasacı ve gerici sisteme aktarımla ilgili olan kısımdaki beis duymayanlar, öğrencilerin okullardaki beslenme ve temiz içme suyu hakkına ve çantalarının dolmasıyla ilgili temel kırtasiye kalemlerindeki ücret taleplerimize tekrar tekrar kulak tıkıyorlar. Bu ülkenin değerlerini yaratanların çocuklarına bu ülkedeki eğitim hakkı reva görülmüyor. Yapboz tahtasına döndürdükleri eğitim sistemi her sene başka bir krize açılıyor. Bir yönüyle piyasacılaştırmayla ilgili tüm adımlar atılırken öbür tarafta gerici uygulamalarla ilgili hem eğitim emekçilerini hem öğrencileri yan yana karşı karşıya getiriyorlar değerli arkadaşlar. Öbür taraftan eğitim öğretim yılı eğitimin bileşeni olan eğitim emekçileri ve öğretmenler açısından bambaşka bir kaos açıldı.
Resen atama adı altında öğretmen arkadaşlarımızı, eğitimci arkadaşlarımızı aile birliğinden, bütünlüğünden koparan adeta sürgün mahiyetinde bulundukları yerlerden 100 kilometre, 150 kilometre, bazı illerde 200 kilometre yaşayan yerlerde görev yapma zorunluluğuyla karşı karşıya bıraktılar. Buradan bir kez daha sesleniyoruz yetkililere. Resen atamalarda yarattığınız mağduriyetten vazgeçin. Bu atamaları derhal durdurun. Bu plansız ve sorumsuz uygulamalarınızın karşılığının yaratacağı mağduriyeti eğitim emekçilerle gidermeye çalışmayın.
Resen atamalar iptal edilsin.
Resen atamalar iptal edilsin. Resen atamalar iptal edilsin.
Değerli arkadaşlar, sözlerime son verirken çağrım eğitim bileşenlerinin tamamına, taleplerimiz için birleşelim, haklarımız için mücadele edelim. Eğitim Sen bu memleketteki eğitimin biricik mücadele örgütüdür. Bu noktada tüm eğitim emekçilerini Eğitim Sen'de birleşmeye, mücadele etmeye, sorunlarımıza sahip çıkmaya, taleplerimizi büyütmeye, omuz omuza yan yana gelmeye çağırıyorum. Hepinize Merkez Yürütme Kurulu adına teşekkür ediyorum.
Bir bakayım. Yok o çalışıyor mu? Heh, tamam. Tamam. Değerli basın emekçileri, değerli eğitim emekçileri, Türkiye'de eğitimin onlarca sorunu var. Bugün de Türkiye'nin 81 ilinde olduğu gibi burada da eğitimin yaşamış olduğu sorunlara dikkat çekmek üzere bir aradayız. Bu açıdan basın açıklamamızı sizlere sunuyoruz. Okul ve kırtasiye masrafları velilerin sırtına yıkılmamalıdır. 2025-26 eğitim öğretim yılına girerken öğrenciler ve veliler artan okul ve kırtasiye masraflarıyla karşı karşıyadır. Son yıllarda derinleşen ekonomik kriz, yüksek enflasyon, hayat pahalılığı eğitim giderlerini de katlamıştır. Kayıt ücretleri, zorunlu bağış uygulamaları, okul kıyafetleri, servis ücretleri ve kırtasiye ürünlerine gelen zamlar dar ve orta gelirli ailelerin bütçesine büyük yükler getirmektedir. Veliler bir öğrencinin okul ihtiyaçlarını karşılamak için kırtasiyeden okul kıyafetine, spor ayakkabısından beslenme masraflarına kadar geniş bir alanda harcama yapmak zorundadır.
Peki böyle bir süreçte 2025-26 eğitim öğretim yılında okul çantası kaç liraya dolacak? 2025-26 eğitim öğretim yılında velilerin en büyük kaygılarından biri çocukların çantalarının kaç liraya doldurabilecek sorusudur. Geçtiğimiz yıl zaten yüksek olan kırtasiye fiyatları bu yıl %60'ları aşan artışlarla önümüze gelmiştir. Defterden kaleme, boyadan çantaya kadar her kalem ürün aile bütçesine yeni bir yük getirmiştir. İlkokul seviyesindeki bir öğrencinin çantası ortalama 2800 ila 3800 lira arasında doldurulabilmektedir. Ortaokul ve lise seviyesindeki bir öğrencinin çantası ise 4000 ila 5800 lira arasında bir fiyata tekabül etmektedir. Bu rakamlar dar gelirli ailelerin çocukları açısından eğitimdeki eşitsizliği derinleştirirken, kamusal destek olmadan nitelikli ve eşit eğitim hakkını her geçen gün daha da zorlaştırmaktadır. TÜİK'e göre resmi enflasyon 2024 Ağustos ayında %51.97 iken bu yıl %33'e gerilemiştir. Ancak eğitim masraflarındaki artış aynı oranda ilerlemiyor. Aksine %60'ın üzerinde bir yükseliş söz konusudur. Yani geçen yıl 100 liralık bir defterin 133 lira olması gerekirken bu hesaba göre bugün 160 liradır. Soruyoruz. Halkın cebindeki 30 lirayı, asgari ücretlinin cebindeki 30 lirayı neden aldınız? Dolayısıyla 22 bin lira maaş alan bir asgari ücretli ortalama 4 bin lira sene başı kırtasiye harcaması yapmak durumundadır ki bu o aylık gelirinin %15 ila 20'si arasına denk gelmektedir. Veliler her geçen yıl ağırlaşan eğitim masraflarını karşılayabilmek için ya borçlanmakta ya da bazı temel ihtiyaçlarından feragat etmektedir. Yukarıdaki veriler kırtasiye masraflarındaki artışın sadece ekonomik bir mesele olmadığını, aynı zamanda çocukların eğitim hakkından eşit koşullarda yararlanmadığını gösteren ve eğitimde eşitsizliği derinleştiren politik bir takım adımların olduğunu da göstermektedir. Dolayısıyla bu eşitsizliği giderme sorumluluğu kamusal eğitimi öncelemesi gereken bakanlıktadır, devlettedir.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim. Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Tüm bu eksiklikler her çocuk için anayasal bir hak olan eğitime erişim hakkının ticarileştirilmesi, ulaşılamaz hale getirilmesi ve gasp edilmesi anlamına gelmektedir.
Bu noktada tespit ettiğimiz ve yapılması gerekenleri şöyle sıralamak gerekir. Özellikle ilköğretim çağındaki çocuklar için kırtasiye malzemeleri, okul çantası, temel ihtiyaçların ücretsiz sağlanması devletin sorumluluğundadır ve yerine getirilmelidir. Bu adım hem velilerin ekonomik yükünü hafifletecek hem de her çocuğun eşit şartlarda eğitim alabilmesinin önünü açacaktır. Piyasacı eğitim politikaları terk edilerek eğitimin her kademesinde kamu hizmeti anlayışı esas alınmalı. Devlet tüm yurttaşlara eşit, ücretsiz, nitelikli eğitim sunma sorumluluğunu yerine getirmelidir. Kırtasiye masrafları ve okullardaki harcamaların velilerin sırtına yüklenmesinden vazgeçilmeli. Eğitim bütçesi acilen en az iki katına çıkarılmalı. Her okulun ihtiyacına uygun ödenek sağlanmalı ve kimi okullarda 200 bin liraya varan bağış uygulamaları kesin bir şekilde yasaklanmalıdır. Parasız, bilimsel, nitelikli, ana dilinde eğitim istiyoruz bu açıdan. Eğitim Sen İstanbul Şubeleri.
Eğitim haktır, satılamaz.
Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz.